Şimdi bir tarot yapmak istedim. Bu arada reklam işbirliği yok. Sadece böyle size çıktığı için bakayım istedim. Neyse, yedi tane kart seçtim. İmparatoriçe çıktı. Asaların kraliçesi, Münvezi, As, asılmış adam. Ondan sonra kupaların dörtlüsü, yıldız, kupaların beşlisi çıktı. Şöyle kısaca okuyayım. Birinci kart size dileğinizle ilgili genel bir değerlendirme sunuyormuş. İkinci kart da bu dileğinizle ilgili bugüne kadar içinizde neler yaşadığını anlatıyormuş. Üçüncü kart da dış faktörler tarafından bugüne kadar nasıl etkilendiğimi anlatacakmış. Ee, dördüncü kart ise geçmişte dileğinizi engelleyen faktörlere karşı size gizli bir bakış açısı sun, sunacakmış. Beşinci kart gelecekteki dileğinizi gerçekleştirmek için nasıl bir ruh halimi işte söyleyecekmiş. Altıncı kart da dış faktörlerin gelecekte nasıl olacağını. Beşinci, yedi, ay karıştırdım. Yedinci kartta e, dileğinizin gerçekleşip gerçekleşmediği.